En sevdiğim yerli oyunlar ama yerli olduğu için mi seviyorum yoksa iyi oldukları için mi? Hepinize merhabalar, ben Tolga. Eylül ayının gelmesiyle beraber oyunlar da sıra sıra gelmeye başladılar. Tabii ki oyunlar gelirken de bazı tartışmaları beraberinde getirdi. Ben de bu videoda sevdiğim yerli yapımlardan bahsedeceğim. Ama sevdiklerim asla yerli oldukları için değil, iyi oldukları için sevdiğim oyunlar. Öncelikle biraz oynadığım ama yeteri kadar fazla oynamadığım, yeteri kadar zaman geçirmediğim oyunlardan bahsedeceğim. Belki bu oyunlar arasında sizin de gözünüzden kaçmış oyunlar vardır. Swarm Grinder, Swing Into Zero G, Stellar Settlers, Spaceborne, Pile Up, Pawn of the Dead, New Cycle, Inn Tycoon, Ingression, Castle of Alchemists ve Under the Moon biraz vakit geçirdiğim, çok az oynadığım ama daha fazla oynamam gereken ve oynamak istediğim oyunlar. O yüzden en iyiler listesine alamadım, onu söylemek isterim. Bir de bu oyunlar dışında beş tane de çıkmasını beklediğim oyun var. Bazılarının demosunu oynadım, bazılarını oynayamadım, dışarıdan takip ettim ama beş tane çıkmasını beklediğim yerli oyun var. Onları da söylemek istiyorum. Angelic, to Pixelia, Leila, Emberbane ve Sodaman çıkmasını heyecanla beklediğim yerli yapımlar. Tabi liste bu kadar değil. Ben aslında on on beş tane oyun ayarladım. Fakat bunları sonra beşe indirmem gerektiğini fark ettim. Çünkü en iyi on listesi yaptığım zaman bazı oyunların orada olmayı hak edemediğini veya yeteri kadar vakit geçiremediğimi düşündüğüm için beşe indirdim. Fakat hepsinden önce listeye girmeyi son anda kaçırmış oyunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi Demonologist, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bir co-op korku oyunu. İkincisi Anomaly Agent, bence son zamanların en başarılı yerli yapımlarından bir tanesi. Fakat hikayedeki bazı boşluklar, oynanıştaki tekrara binmeler derken benim en iyi beşime giremedi. Ama sanat tarzı ve müzikleriyle bence en iyi yerli yapımlardan biri, onu da söylemek isterim. Özellikle müzikleri inanılmaz. Cats and Other Lives yine piksel grafikleri olan oldukça başarılı yapımlardan bir tanesi. Hikaye odaklı bir anlatım tarzı var ama yine bazı oynanış mekanikleri bana çok sıkıcı geldiği için ve hikayeye etki ettiğimi hissedemediğim için listeye son anda almadım. Ama bu listedeki tüm oyunları deneyebilirsiniz, beğeneceğinizi düşünüyorum. Listeye girmeyi son anda kaçıran diğer oyun ve son oyun da Dice and Fold. Dora Özsoy ve arkadaşlarının dağıtımcılığını ve yapımcılığını yaptığı oyun. Tiny Mice'ın yaptığı, Ragdog Interactive'in de dağıttığı oyun kısacası. Oyunda zarlarla beraber düşmanlarımızı dövmeye çalışıyoruz. Her zarın farklı özellikleri var. Renklerine göre ayrılabiliyor veya güçlerine göre ayrılabiliyor. Onu zaten oyun detaylarını size çok güzel öğretiyor. Fakat oyunu son anda almama sebebim şuydu. Bazı turların çıkmaza girdiğini hissediyordum ve bu çıkmaz bir türlü düzelmiyordu. Yani oyunun temel yapısında ve mantığında ister istemez oyuncuyu çıkmaza sokan bir yapı var. Bu yüzden listeye alamadım ama bu dediğime bakmayın. Dice and Fold gerçekten denenmesi gereken ve oynanması gereken oyunlardan bir tanesi. Gördüğüm ve bildiğim kadarıyla da oldukça başarılı oyunlardan bir tanesi. Umarım bu başarılarını devam ettirirler. Ve şimdi en sevdiğim beş yerli yapıma geçeceğim. Lakin videoyu bu ana kadar beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse bir beğeninizi alırım. Bir de belki kanala abone olmak istersiniz. Ayrıca videonun sonunda siz de yorumlara sevdiğiniz yerli oyunları yazarsanız çok sevinirim. Hatta şöyle yapalım. Sevmediğiniz ve milli duygularımızı sömürdüğünü düşündüğünüz oyunları da aşağıya yazın ki insanlar nelerden hoşlanmadığımızı da bilsinler.
Listenin beşinci sırasında stygian var. stygian yirmi altı Eylül iki bin on dokuz tarihinde çıktı. Cultic Games hem dağıtımcılığını hem de yapımcılığını yaptı. Old school bir R P G, iki D bir görünümü var. Lovecraftian bir temaya sahip. Hatta ben hikayesini ve evrenini çok beğendim. Fakat oyunla ilgili en büyük sorun bug'larıydı. Hatta bir tane otel bölümü var. Otel bölümünde sürekli size yeni düşmanlar gelmeye başlıyor ve ilerleyemiyorsunuz. Yani hikayenin o tarafına bakamıyorsunuz neredeyse. O tarafla ilgili bir şey yazdılar mı yazmadılar mı bilmiyorum ama ben o tarafa gidemedim. Sürekli yeni düşmanlar geldi ve bir noktadan sonra save load yapmak zorunda kaldım. Eski load'uma dönmek zorunda kaldım. Devamı gelecek gibi bitti ama sonra ne Stygian'dan bahseden oldu ne de oyunun bug'larını çözmeye çalıştılar. Oyunu böyle terk ettiler gibi bir şey oldu. Benim için Stygian'ın özel tarafı da şuydu. Benim yayıncılığa başladığım oyun. Ben ilk yayınımı stygian oynayarak yapmıştım. Hatta üç dört bölüm oynayıp yayında bitirmiştim Stygian'ı. Oldukça beğendiğim, oldukça sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Evet, bug'ları çok kötüydü, hikayesi yarıda kaldı, oyunu terk ettiler ama benim için özel olduğundan beşinci sıraya geldi. Ha bu arada şunu da belirtmek isterim. stygian listeye alamadığım, listeye girmeyi kıl payı kaçırmış oyunlardan daha kötü bir oyun. Yani herkese önerdiğim bir oyun değil, haberiniz olsun. Listenin dördüncü sırasında Mayhem Brawler var. on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde çıktı ve Hero Concept tarafından çıktı. Hatta bu aralarda Mayhem Brawler'ın ikinci oyunu yapılıyor. iki bin yirmi beş yılında çıkacak diye hatırlıyorum. Beat'em up türünde çizgi romanvari bir hikaye sunumu olan bir oyun. Yine süper kahramanlarla dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. Ben beat'em up türünün gerçek bir alıcısıyım. Çok seviyorum beat'em up türünü. Çünkü böyle Atari dükkanlarında oynadığım, bilgisayarımda emülatörlerle oynadığım ilk oyunlar hep beat'em up oyunlar. İşte Punisher'ın oyununu oynuyordum. Cadillac and Dinosaurs oynuyordum. Şu Mustafa'nın olduğu falan. O yüzden beat'em up türünü çok beğeniyorum. Ninja Turtle'ları falan oynuyordum. Mayhem Brawler'da gerçekten hem nostalji duygusunu kabartan hem de hikaye sunumuyla bence çoğu yerli yapımdan daha iyi olan oyunlardan bir tanesi. Her oynadığınızda da o çizgi romanlarda farklı farklı bölümler geliyor ve bölümleri birleştirerek bir hikaye bütününü oluşturuyorsunuz. Hazır ikincisi geliyorken birincisini mutlaka oynayın ve bitirmeye çalışın. Gerçekten seveceğiniz ve bayılacağınızı düşünüyorum. Ayrıca yanınızda eşiniz, dostunuz, abiniz, kardeşiniz, ablanız artık kim varsa onlarla beraber tek bir cihazdan da oynayabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ben bunu tek de nefessiz söyledim ha, helal olsun. Listenin üçüncü sırasındaysa neden bu kutu oyunu değil dediğim bir oyun var. Cardboard Town. Bence listedeki en bağımlılık yapmaya müsait oyunlardan bir tanesi. on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde çıktı. Stratera Games tarafından çıktı ki biliyorsunuz geçenlerde Stratera Games kapandı. Rogue Duck da şu an dağıtımcılığını yapıyor. Şehir kurma ve deste yapma oyunu, yani size kartlar geliyor. Kartlarla beraber siz düzgün şehri kurmaya çalışıyorsunuz. Her kurduğunuz şehirden bir level kazanıyorsunuz ve siz ilerledikçe yeni kartlar destenize dahil oluyor ve şehri daha da büyütmeye başlıyorsunuz daha fazla oynadıkça. İşte oyunda bayramlar var, şenlikler var, cezalar var, her şey var. Oldukça iyi düşünülmüş, oldukça iyi kurgulanmış bir oyun. Ayrıca böyle origami vari evler, origami vari şehirler kurmak da gerçekten çok başarılı bir seçim. Cardboard Town Ciddi bağımlılık yapan oyunlardan bir tanesi. Ben ilk çıktığı zamanlarda deliler gibi Cardboard Town oynuyordum, sinirleniyordum, bir daha oynuyordum. Hatta bir ara doğru bir challenge yaptı. Karenin tamamını doldurma challenge'ı. Tam onu yaptım, şey güncellemesi geldi. Karenin belli bir noktası dolunca kare büyüyor. Niye yaptınız onu ya? Listenin ikinci sırasındaysa çiçeği burnunda bir oyun var. Toy Shire. Beni çocukluğuma götüren, işte Small Soldiers, Toy Story zamanlarına götüren bir oyun oldu. Tower Defense oyunu, yeşil askerleriniz var. Bu askerlerinizi de onların savunma silahlarıyla vesaire kendi defansınızı kuruyorsunuz. Diğer tarafta da robotlar, ördekler, artık diğer oyuncaklarınız düşman olarak geliyor. Böyle minik Toy Story göndermeleri var, Funko göndermeleri var, diğer oyun firmalarıyla ilgili göndermeler var. Reklam değildir, marka söyledim. Neyse. Çok başarılı bir oyun. Gerçekten her oynadığımda elime böyle oyuncaklar alıp kendim oynuyormuş gibi hissettim. Toy Shire oynayın ya. Şans verin gerçekten. Çok güzel oyun. Yani biraz daha Toy Shire oynarsam birinci sıraya da geçebilir, öyle söyleyeyim. Ve birinci sıramda Havsala var. yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki yılında Stratera Games tarafından çıkarıldı Havsala. Şu anda hakları Ubik Studios'ta. Ubik Studios'u da şeyden hatırlayabilirsiniz. Leila isimli bir oyun çıkıyor. Oradan hatırlayabilirsiniz. Ki Leyla'yı da gerçekten çok bekliyorum. Sanat tasarımı inanılmaz güzel gözüküyor. Havsala'nın da sanat tasarımı çok güzeldi. Çok güzel bir point and click türünde bulmaca oyunuydu Havsala. Etkileşime girebildiğiniz her şeyle bir şeyler çözebildiğiniz, şarkılar çalabildiğiniz, masallar okuyabildiğiniz, gökyüzünü izleyebildiğiniz, yıldızları birleştirebildiğiniz, yani pek çok şey yapabildiğiniz ve zamanında da yolculuk yaptığınız alternatif bir tarihi anlatıyor Havsala. Çok başarılı yapımlardan bir tanesi. üç saat gibi bir sürede bitiyordu. Benim çok beğendiğim, bende yer eden oyunlardan bir tanesi Havsala. Özellikle mitolojiye ilginiz varsa, mitoloji hikayelerini, eski masalları seviyorsanız ve biraz böyle astrolojiye de ilginiz varsa Havsala'ya bakabilirsiniz. Astrolojiden kastım Venüs yaklaştı, Başak Burçları sıkıntıda şeklinde değil. Ha, haberiniz olsun. Benim sevdiğim, benim beğendiğim, benim hoşuma giden yerli yapımlar bunlardı. Sizler de aşağıya kendi beğendiklerinizi veya benim gözümden kaçtığınızı düşündüklerinizi yazabilirsiniz. Dediğim gibi sevmediğim oyunları almadım, hoşuma gitmeyen oyunları almadım veya yerli olup olmadığını bilmediğim oyunları almadım, onları söyleyebilirim. Sizler de aşağıya gözümden kaçtığını düşündüğünüz yerli yapımlar varsa mutlaka yazın. Mount and Blade'i sevmediğim için almadım. Yani onu da söyleyeyim. Biliyorum yerli olduğunu, sevmiyorum.